Hepinize yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Açılışı anca yapabiliyorum. Nereye gidiyorum? Tabii ki Badeciğin okuluna. Oh. Ay düşüyordum. Yokuş çıkışıyor. Yokuş çıkıyorum şu an. Hava sabahleyin kırağı yağmış arkadaşlar. Öyle soğuktu ki. Bade suyla beraber donduk. İnşallah hasta olmaz çocuk. Şu anda da güneş açtı. Hava böyle. Ay, bu yokuş öldürüyor beni. Bu yokuşa araba bile dayanmıyor. Vallahi dayanmıyor. Oh, sizler nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Evde o kadar çok işim var ki. Okul dönüşü inşallah halledeceğiz. Şu okula bir varayım. Bir bardak çay içeyim. Kendime geleyim değil mi? Ya da kahve mi içsem, ne yapsam? Neyse. Öyle. Okulda görüşürüz bakalım. Evet, okula geldim çok şükür. Şu an dersteler. Ay. Bir kahve söyleyeyim, bahçede içeyim. Hava çok güzel arkadaşlar. Günlük güneşlik. Valla evden çıkmadan da duş almıştım. İnşallah hasta olmam. Hemen kahvemi aldım. Şöyle açık havaya oturdum. Biraz gölgede kaldım ama olsun. Bu arada pastırma sıcakları geliyormuş arkadaşlar. Yani onca yağmurun, gök gürültüsün, şimşeğin ardından pastırma sıcakları geliyor. İyi de oluyor bence, biraz sıcaklık iyidir. Çok soğuk olmasın da. Bakalım bugün vaktim kalırsa mutfak dolaplarına girişeceğim. Kiler dolabım var. Evde yapılacak çok iş var. Buzdolabımı temizlemem lazım. O buzdolabı zaten on gün temiz durmuyor.
Bende bir de şey yok yani, buzdolabını temizledikten sonra hani kirleniyor ya, kirlendikten sonra böyle, e, raflarını elle silmek istemiyorum. Hani raflarını sileyim, temiz olsun yok. İlla o raflar boşalacak, yıkanacak, tertemiz, ciflenecek, sürtülecek. O şekilde yerleştirmeyi tercih ediyorum. Hiç bilmem yani buzdolabını sildiğimi. Evet, bazı arkadaşlar siliyor ama ben öyle rahat edemiyorum arkadaşlar ya. Biraz o konuda hassasım yani. Öyle yapılacak çok iş var. İnce temizlik yapmam lazım. Camlarım leş gibi oldu. on gün on beş gün yağmur suyu yedi. O camlar var ya, görmeniz lazım. Berbat durumda yani. Perdelerim yıkanacak. Dediğim gibi ince temizliğim çok bu aralar. Akın da yoğun çalışıyor. Mesai yakalıyor sürekli. Vallahi Akın'ın suratını göremiyoruz bu aralar arkadaşlar. Bugün dörtte gidecek. Yarın sabaha kadar on altı saat çalışıyor. Olsun, Allah sağlık versin de çalışsın. Benim de suratım sapsarı, bakar mısınız? Yine hasta olacağım herhalde. Azıcık güneş görmesin suratım. Şurada hemen çillerim çıkmaya başlıyor. Halbuki esmerim yani. Açık tenli de değilim. Çil çıksın ama çıkıyor işte. Badecik şimdi beni görünce şaşırır. Erken geldim bugün biraz. Yani evde duramıyorum Badecik okuldayken. Alışkınım ya Bade'yle durmaya. İçim rahat etmiyor. Öyle işte arkadaşlar. Biraz temiz hava iyi gelecek bana. Neyse, şu kahvemi içeyim. Günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz bakalım.